Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere karaciğeri destekleyen ve bağışıklığı güçlendiren bir içecek olan altın sütü nasıl yapacağınızı öğreteceğiz. Altın süt, Hint kökenli geleneksel bir içecektir ve içindeki malzemelerin sağlık üzerinde birçok olumlu etkisi vardır. Şimdi bu lezzetli içeceği nasıl hazırlayacağınızı ve nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenelim. Altın süt malzemeleri: bir su bardağı süt, tercihen badem, soya veya Hindistan cevizi sütü. bir çay kaşığı organik toz zerdeçal çeyrek çay kaşığı, karabiber çeyrek çay kaşığı, zencefil çeyrek çay kaşığı, tarçın bir tatlı kaşığı, bal veya akça ağaç şurubu, isteğe bağlı. Altın süt tarifi. Öncelikle bir cezve veya küçük bir tencereye sütü ekleyin ve ısıtın. Kaynatmayın, sadece süt ısınınca ocaktan alın. Isınmış sütün içine toz zerdeçal, karabiber, zencefil ve tarçını ekleyin. Bu baharatlar karaciğer sağlığınızı destekleyen anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Karışımı iyice karıştırın ve iki üç dakika kadar hafif ateşte karıştırarak ısıtın. Ancak sütü kaynatmayın. İsteğe bağlı olarak bal veya akçaağaç şurubu ekleyerek tatlandırın. Altın sütünüzü bir bardak veya kupa içinde servis edin. Altın sütün faydaları: karaciğer sağlığını destekler. Anti-enflamatuar etkileri vardır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim sistemini iyileştirir. Uykusuzluğu azaltabilir. Antioksidanlarla doludur. Umarız bu video size altın sütün nasıl hazırlandığını ve sağlığınıza nasıl fayda sağlayabileceğini öğrenmenize yardımcı olur. Sağlıklı günler dileriz.